Muhammed şöyle başlayayım. Arkadaşlar bugün size Instagram, aynen Arda da var. Arda biraz konuş.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
<laughs> Zaten Instagram hesabı açtık bu çekilişe şey yapacağımız.
Evet.
Onu tanıtacağım bugün. Tabi Arda da tanıtacak değil mi Arda?
Evet, ben de tanıtacağım.
Gördüğünüz gibi şimdiden kaç, dur açılmıyor kanka.
22 takipçisi var kardeşim.
Aynen şimdiden. Yani ikimiz de 50 aboneye ulaşınca vereceğiz bu hesabı.
Evet, şimdi açtık. Evet.
Birisine. Arkadaşlar bize abone olup bu hesaba atanı, yani bu hesaba DM'den atana 5 hesapla takip ediyoruz. Arda'nın bir hesabı ya iki hesabı, benim bir üç hesabıma. Belki onunla da çıkabiliyor bu Instagram'ın. Ama Instagram'ımızda DM'den vermeniz lazım bu hesaba. Değil mi Arda?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı yani. Tanıtmak için şey yaptım. O zaman Arda görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.